Oğlum burası neresi lan? Nereye geldim ben la? Ok işareti var bir bak. Allah, yatak mı? Ona lan arkadaşlar yatağımı mı koyacağım buraya? Koydum yatağımı. Ve yatağa bin diyor. E'ye bas bin diyor, yatağa bin. Bir dakika kanka, yatağa nasıl bineceğim? Bir saniye. Oğlum yatak hareket mi ediyor? Bir dakika. Aha bindim ha. Lan yatak gidiyor. Arkadaşlar nereye gidiyorum? Allah bismillah, Allah bismillah. Oyunu çözdüm galiba şu anda. Allah gidiyoruz. Hadi bismillah. La kanka direkt kırıldı bu yatak ama böyle olmaz ki. Oğlum sadece çarşaf kaldı. Çarşafın üstünde oturuyorum ya. Yalnız bir şey diyeceğim. Kaydıkça bana para geliyordu. Ben direkt yataktan düştüm ama ya. Bir saniye, böyle olmaz, böyle olmaz. Kendimi hareket ettirebiliyor muyum? Oo bir dakika, hareket ettirebiliyormuşum. Hareket ettirebiliyorum da benim canım çok azaldı arkadaşlar ya. Ben böyle bölümlere kadar gidebilirim ki. Her neyse, gittiğim süre boyunca bana para geliyor. Böyle olursa gerçekten çok mutlu olurum. Bir dakika, şu şey üçgenlere çarpmamamız lazım arkadaşlar. Üçgenlere çarptığımızda canımız çok azalıyor. Al işte ya. Hem de bizi yavaşlatıyor bunlar ya. Bizi uçurması gerekirken bunlar yavaşlatıyor bizi. O yüzden kesinlikle dikkat etmemiz lazım o üçgenlere ve uçuyorum. Allah. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben yatakla çıktım yola da yatak olmadan daha iyi gidiyorum diyecektim. La şomazım ya. Yemin ediyorum direkt çarptık, anında çarptık ya. Hadi şurada bir uçayım. Allah, öldüm mü? Ya öldüm ya. Ama 300 dolar kazandım. Orada tam da yolun sonuna gelmiştim arkadaşlar ya. Ve bedava 100 dolar hediyemizi de alalım. Çok güzel. Bu arada buraya kadar izleyip takip ediyorsunuz. Videoyu eğer hala beğenmediyseniz bence şu anda tam zamanı videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi devam edelim. O kuruşta 400 para mı oldu? Ben bu 400 parayla şunu bir almak istiyorum. Evet, bunu aldım. Bu neymiş? Gemi mi? Allah, gemi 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 gemi. Gemiye bineceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Gemiye bineceğim. Ve bindim. Oo, gemiyi sürebiliyoruz. Allah, dur dur, drift atmayacağız. Drift atmayacağız. Kanka bizim ileriye doğru gitmemiz lazım. Bakın hızımız gittikçe artıyor. Aşağıda hızımız da yazıyormuş da. Bir saniye. Ya arkadaş gemi la ne oldu? Kanka dalga mı geçiyorsunuz ya? Arkadaşlar direkt aşağı düştüm gemiyle. Ya bunu nasıl başardım ya? Gemiyle tekrar bir gitmeyi deneyeceğim. Hadi gemi bak, sana güveniyorum, tamam mı? Üstüne bindim, haydi bismillah gidelim. Hiç hareket ettirmesem acaba gidelim, birazcık gaza basayım arkadaşlar ama ya çok yavaş gidiyor. Gaza basalım, şu evi bir sollayalım ve gidiyoruz. Haydi bismillah. Tamam, bu sefer güzel uçtuk arkadaşlar. Aşağı uçmayalım da yemin ediyorum başka hiçbir şey istemem ya. Çok hızlıyız. Bu ne? Hızımıza bakın, 600-700 hızla gidiyoruz. Çok güzel hızla gidiyoruz. Al işte gemi gitti, gemi gitti. Sadece koltuk kaldı. Tamam, ben bu koltukla giderim. Ben bu koltukla gidebildiğim kadar giderim. Çok hızlıyım. Allah bilir şu an kaç hızla gidiyoruz ya. 1500 hızla uçuyoruz arkadaşlar şu an. Üçgenlere çarpma çarpma çarpma. Ya gene çarptım ya. Gene öldüm ya. Ulan şu finish'e gitmek istiyorum. En sona gitmek istiyorum ama bir türlü gidemedim. O zaman arkadaşlar artık araba almamızın zamanı geldi ya. Şöyle güzel güçlü bir arabamızı binelim bir. Artık arabayla gitmek istiyorum. Haydi bakalım. Bakalım araba mı hızlı yoksa gemi mi daha hızlı? Arabayla son sürat yapıştırdım. Şurada da bir uçarsın.
Arabanın tamponları gitti. Araba ters döndü. Oğlum ters ters gidilmez ki. Ters ters 700 km hızla gidiyorum arkadaşlar. Haydi bismillah, haydi bismillah. Allah Allah sen yardım et. Allah sen yardım et. Güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz, gidiyoruz. Biraz sağ tarafa doğru gitsek fena olmayabilir. Çünkü üçgenler vardı. Tamam, arabanın tekerlekleri olduğu sürece problem yok. Hayır gitme kanka, aşağı atladım. Allah gitti ya. Ya oğlum gene düştüm yere. Yemin ediyorum bir türlü bitiremiyoruz arkadaşlar. Bu ne kadar zormuş ya. Arabadan daha iyisi var mı? Oo, 550 dolara ev var. Ya ben o evi istiyorum. O evi almam lazım arkadaşlar ya. O zaman haydi bismillah şuraya bir oturayım ben. La bir otursaydım bari. Kanka oturamadan gidiyorsun. Tamam oturdum. Bakalım bu sefer gaza da basmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendine bir gitsin bakalım araba. Arkadaşlar acaba ben sürekli sağ sol yaptığım için mi öyle oluyor ya? Bakalım göreceğiz. Ve başladık. Haydi bakalım, hiç hareket ettirmeyeceğim arkadaşlar. Sadece böyle tam böyle kaydıraktan dışarı doğru uçarken falan belki bir müdahale edebilirim ama onun dışında müdahale etmeyeceğim derken zaten arabadan düştük arkadaşlar. O zaman biz direkt şöyle hızlanalım. Üçgene bir kere çarptık, canımız birazcık azaldı ama uf çok güzel gidiyor, çok güzel gidiyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu üçgenleri çarpma, çarpma, çarpma. Çok az canım var, lütfen çarpma ve ah geçiyorum. Bitiriyorum arkadaşlar, vallahi bitiriyorum, vallahi bitiriyorum, vallahi bitiriyorum ve bitirdim. Oo, bize bir sürü para verdi ve kestin açıldı. Bir dakika, bir şey açıldı. Özel bir kalemi açıldı acaba? Şurada bir ödülümüzü alalım arkadaşlar. Oo, bu ne, ödülümüz ne? Aa, halat mı? Bu halatla kendimizi bağlayabiliyoruz. Tamam artık arkadaşlar arabamız falan kendi kendine uçarken halatla kendimizi bağlayabileceğiz. O zaman hemen şuradan bir daha arkadaşlar kalemiz açılmıştı. Şu kaleye bir bakalım. Oğlum bu ne? Bir dakika, bu kalenin oturma yeri falan yok mu? Ben ne yapacağım? Bu kalenin üstünden düşerim, takla atarım. Aa bir dakika, kulenin üstünde arkadaşlar oturma yeri varmış. Tamam hadi bismillah başlıyoruz. La oğlum bu ne ya? Bu ne, kaleyle gidiyor. <laughs> Oğlum ya koskocaman kale ne işe yarayacak bu kale ya? Neyse ben şu elime de şu sapanlı şeyi alayım da arkadaşlar. Belki böyle bir anda aşağı düşeriz. Hemen direkt kuleye direkt sapanımızı bağlayacağız ve bu sayede uçacağız sonsuza kadar. Evet kulemiz direkt ilk aşamada parçalandı. Oğlum Allah'ım ya, bu ne ya? La oğlum nasıl bir anda öldüm, bu ne? Ya yemin ediyorum çok kötüymüş kasa ya. Yalnız bir şey diyeceğim. Kendi başıma tek başıma çok hızlıyım. Kendi başıma çok hızlıyım. Uçuyorum. Tamam. Bir kere daha şöyle güzel zıplasak ya, ama canım çok azaldı arkadaşlar ya. Bir saniye şu sol taraftan gidersek eğer bir şekilde arkadaşlar şu üçgenlerin hiçbirine değmezsek ölmeyeceğiz diyecektim de öldük mü lan? Aa ölmedik galiba. Minnacık canım kalmış, ölmemişim <laughs> ve bitirdim. <laughs> Kaleyle hiçbir alakası yok ama ben yine de bitirdim ya. Kale direkt parçalanmıştı ama ben yine bitirdim. Bu arada arkadaşlar şuralarda aa market varmış. Bir dakika, market daha gelmemiş market ya. Aa bir dakika, bu ne? Bir şey buldum. Oo bir dakika, 7 tane bu tabeladan bulmamız lazım. Kanka bu tabelalar nerede oluyor ki? Aa şurada bir tane daha var. Tamam buldum. Bir şey diyeceğim, 7 tane tabela bulduğumuzda kesin özellik verecek ya. Bazuka falan verirse bazukanın üstüne binip direkt uçmak istiyorum ben. 2 oldu, yok mu arttıra, kesin bunun tepesinde bir tane daha vardır arkadaşlar. Bir dakika, benim şunun tepesine çıkmam lazım ya. Ve çıktım yukarıya, bakalım buralarda var mı?
Ulan boşa mı çıktı? Aa varmış, tamam varmış. Ulan bu benim kendi bulduğumdu zaten, yokmuş. Bir şey diyeyim, şu sapağından direkt uçamıyoruz mu ya? <laughs> Aha da bir tane daha buldum. Tamam, şuralarda var mı birazcık daha bakalım. 3 oldu, yok mu tren? Ve gözümün önündekini görmemişim. <laughs> Tam gözümün önündekini de aldım. Şunu almıştık zaten arkadaşlar. Bakalım burada daha var mı? Burada çok büyük bir dağ ya. Burada bir tane daha olması lazım. En az bir tane daha lazım burada. Tamam, şurada bir tane daha buldum. Kaç oldu abi? 7 olmadı mı? Çok az kaldı. Tamam 5 oldu. Son 2 tane. Son 2 tane. Hadi bakalım. Lan bedava spinimiz de varmış arkadaşlar. Bu oyunda bir sürü şey varmış. Biz hiçbirini yapmamışız ve Allah bir şey çıktı. Ne çıktı? Nereye gidiyorum lan ben? Bir şey oldu. Oo 5 dakikada 2x para geldi. Güzel. Tamam bu da çok güzel de. Yalnız bir şey diyeceğim. Bir tane tabela kaldı. Onu arıyorum 2 saattir arkadaşlar. Bulamadım bir türlü ya. Benim o tabelayı kesinlikle bulmam lazım. Vallahi meraktan ölürüm. Kesin bulmam lazım. Arkadaşlar yok. Yemin ediyorum bile. Aa buldum lan. La oğlum ya. Lam ya. Şuradaymış tamam ya. Ben bunu <laughs> görmemiştim ya. Ve sonuncu tabelamız da işte burada. Bunu da buldum ve oh, savaş jeti açıldı, bir dakika. Savaş jeti, savaş jeti. Evet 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 evet. Nerede? İşte burada. Abi savaş jetim oldu. Yemin ederim çok güzel. Çok güzel. Otur. Evet başla. Ala umarım uçabiliyoruzdur bununla, bu ne? Oo bir tane de yolcu uçağı var yanımızda. Bir dakika, yolcu uçağıyla arkadaşlar kapışmak yerine gaza basıyorum direkt. Ve 2x param da var arkadaşlar. Bir sürü para toplayacağım. Allah Allah, bu jet uçamıyor mu? La oğlum uçamıyorum, ben bunu uçuyor diye almıştım ama. Ya al işte ya. Arkadaşlar hiçbir şey yaramıyormuş ya. Yemin ederim hiçbir şey yaramıyor. Ben gidiyorum ya. Madem 2x paramız var, biz şöyle sonsuza kadar uçmayı deneyelim de öldüm ben. Şimdiden öldüm ki. Vallahi öldüm. O zaman arkadaşlar bizim yeni araba almamızın zamanı geldi. 3500 paramız var zaten. Şunu bir almak istiyorum. Evet. Oo, okul otobüsü. Okul otobüsü nereden bineceğiz bunu? Ala ala dur dur dur, şuradan bineceğiz. La oğlum bir dakika, şoför tarafına bineceğim ve tamam bas gaza bas gaza bas gaza uçuyoruz. Abi şu 2x para bitmeden bizim bir sürü para toplamamız lazımdı da jetle uğraştık ya. Sabahtan beri jetle uğraştık ya. Bu oğlum her şey çok çok parçalanıyor arkadaşlar. Bu ne ya? Ola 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 dur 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 dur. Tamam tamam tamam, dışarı çıkmadım, dışarı çıkmadım. Çok güzel çok güzel çok güzel. Birazcık da sağ taraftan sol taraftan gidelim. Çok güzel çok güzel ilerliyoruz. Hayır çok kötü çarptım. Oğlum geriye doğru uçuyorum, ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar, sapanla şu arabaya tutunabilirsem çok güzel olur. Benim okul otobüsü yeni geliyor, bir dakika. Abi çok saçma ama bir dakika tutunabilir miyim? Ya öldüm ya. Yemin ederim çok kötü şeyler oluyor şu anda. Bir dakika o zaman arkadaşlar, bizim almadığımız ne var şu anda, tamam mı? Ev var mesela. Şu neymiş bu, dükkan mı? Bu dükkan kesinlikle dünyanın en sağlam dükkanı arkadaşlar. Ben direkt buraya oturuyorum ve evet ya, bana böyle şeyler lazım abi. Baksanıza bu ev asla parçalanmaz. Ben direkt bununla beraber giderim. Ev değil bu, pardon dükkan. Bu dükkan sonsuza kadar parçalanmaz. Kesinlikle bununla sonsuza kadar gidebilirim ya. Direkt bitiririm ve en sondaki ödülü alırım bence. Evet başladık arkadaşlar. Hiç parçalanmayacak olan dükkanımızla beraber çok güzel ilerliyoruz. Güzel ilerliyoruz. Güzel ilerliyoruz bu arada. Gerçekten güzel ilerliyoruz. Haydi harika. Hayır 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 Allah. Ya al işte ya. Abi dükkan nereye gitti? Uzay boşluğuna gitti. Ama ben güzel gidiyorum. Bir dakika. Tamam iyi ki tam zamanında atlamışım ya. Hayır.
Olamaz. Allah bir dakika. Tuttun mu? Ya. Arkadaşlar çok güzel ilerlerken bir anda gene öldük. O zaman şunu deniyorum ben bir de. Bir de bunu. Allah param yetmiyor ya. Tamam o zaman bunu deniyorum. Bu neymiş? La oğlum bu da mı gemi? Oo bir dakika, o zaman dünyanın en iyi gemisi bu gemi olması lazım. Şoför koltuğuna oturdum ve haydi bismillah direkt gaza basıyorum arkadaşlar. Gaza basıyorum. Oğlum savaş uçağının kesinlikle uçması lazımdı. O beni büyük bir hayal kırıklığına uğrattı ya. Ama olsun, bizim yine de dünyanın en büyük gemisine sahibiz. Evet, dünyanın en büyük gemisi kesinlikle. Çok iyi bir gemiydi arkadaşlar. Dünyanın en büyük gemisi. Direkt ölmeye başladım. Şuna bak. Tamam ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Öldüm, direkt öldüm. Bu arada hediye gelmiş bedava. Oo, sağlık çantası mı o? Evet, artık sağlık çantam var. O zaman kesinlikle ölmem. Getir abi, getir. Savaş, savaş. Savaş jetimi getir. En önde oturdum ve başlıyorum. Artık elimde arkadaşlar sağlık kiti de var. Sapan da var. Ama ben elimi şöyle bir sağlık kitinde tutayım da. Canım azaldığında arkadaşlar direkt basacağım bunu artık. Yemin ediyorum var ya, süper oldu bu ya. La oğlum nasıl savaş gemisisin sen ya? Savaş gemisi değil, savaş uçağısın sen ya. Bir dakika şimdi canımız hala var arkadaşlar. O yüzden doldurmaya gerek yok diyecektim de terse doğru çarptık. Tamam, tam zamanında doldurdum. Ve fulledi canımı. Fulledi canımı da arkadaşlar 45 saniyede bir bunu basabiliyormuşuz ya. Bu biraz kötü oldu ama ya. Öyle ben nasıl bitirdim bu oyunu? Bu oyun niye bu kadar çok zor? Al işte gene öldük. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dakika, bir dakika. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kanka ben de bineceğim ben. Buna ben de bineceğim. Evet, şoför koltuğuna bineceğim hatta. Evet, şoför koltuğuna bindim. Bas tuşa bas. Hadi gidelim. Tamam hadi indim şoför koltuğuna, sen bin kanka o zaman. Sen bin kanka. Ben o zaman alt katta falan oturma yeri var mı kanka ya? Uuu abi özel gemi bu. Aha oturdum, koltuğa oturdum. Vallahi oturdum. Bir anda hızlandı gemi zaten. Lan nereye doğru gidiyor? Nereye gidiyor Allah? Ya senin süreceğin gemiye ne yaptın kanka, bu ne ya? Allah çocuk dümdüz gideceğine sağ tarafa doğru gitti ve biz uçurumdan aşağı sürükledi arkadaşlar. Ne kadar saçma bir şofördü ya. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız bu videoya 1000 like atmayı unutmayın. Eğer 1000 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Ve eğer hala abone değilseniz de abone olmayı ve güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.